Evet arkadaşlar, bugün sizlerle her saniye yaşlanıyorsunuz oynayacağız. Ben tabi önceden oynadım. İlk bu rebirth atayım. Arkadaşlar bu sıcakta yanıyoruz yani. O yüzden alev gibi olduk. 7 yaşındayım. Aa, 7 yaş <laughs> gerçek yaşım. 10, 11 yaşında böyle olmuyoruz. 13. 14 yaşındayım. 16. 17. 10, 18, 19, 20, 21. Arkadaşlar adam o kadar yaşlanmış ki. Adam canavara dönüşmüş. Ye, genç oldum artık. Sakalım çıktı. Allah'ım yoruldum. Yani yaşıma giriyorum. Çok yaşlandım, çok yaşlandım. Ay. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Artık bir babayım. Dede oldum. Zaten babaydım. Dede oldum. Ağaç keseceğim ben yavrum. Kadın o kadar <laughs> yaşlı ki. O. Yok yok. Demesem iyi olacak ya. Bu ne? Benim de sakallarım çıktı arkadaşlar ya. Bin yıllarca gün sonra böyle olacakmışız arkadaşlar. Milyarlarca neyse. Milyarlarca yıl sonra böyle olacakmışız. Böyle robotik bir şey olacakmışız. Arkadaşlar toparlayarak yürüyorum artık. Ay ay düştüm. Ay. Ay. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Çok da şey oldum ben. Ne oldu benim sakallara? Yahu neden bu kadar? Alev çıkıyor bir de benden. O kadar yaşlıyım ki arkadaşlar. Oh. Şu an tekerlekli sandalyeyle merdivenden çıkıyorum. Ay yine de sportif mi? Kadına bakın. Kadının yüzü değişti birden. Ay. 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 Oğlum ne kafama zıplıyor. Senden daha yaşlıyım oğlum. Ha sen benden daha yaşlıymışsın. Oğlum buradan bir de. Ay. Tövbe yarabbim. Ya Allah Allah. Arkadaşlar yüzüme ne oldu benim? Arkadaşlar bu niye lo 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 diyor? Arkadaşlar şu an çok riskli. Ama yüzüm değişti lan. 3 yıl geçti, 4 yıl geçti. 5 yıl geçti lan. Senin yüzüne 10, 20 yılımı, 30 yılımı seninle geçirdim. Allah Allah. Arkadaşlar bu surat ne? Arkadaşlar suratıma bakın. Mamma mia.
Arkadaşlar bu kadar yaşlı olmak. Abicim yüzüm neye döndü? Bu ne? Ay. Ay arkadaşlar ya. Bunun üstüne bir tane sandık açalım da. Ay. Yorgunluk bastı beni. Ay. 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 Arkadaşlar. Bakalım şuna. Arkadaşlar. Çarpıldım ben. Arkadaşlar hala yanıyorum. Tövbe yarabbim. Bu ne? Şu 5 şansla verilen şeyi verseniz ne oluyordu ya? Abi. Ay ay ay. Ateş. Ateş ateş yanıyoruz zaten. 100 yıl geçti lan. Ay ay. Arkadaşlar çok yaşlanmadık mı ya? Çok yaşlandık. Adamın gözüne ne olmuş? Oğlum sen gelecekten mi geliyorsun? Aynen aynen. Ben 1000 yaşına falan olunca ben de böyle olurum inşallah. Kaç yaşında tamam. Ben yanıyorum. Arkadaşlar hala yanıyorum. Bu oyun Bebe. FNAF'tan Freddy Fazbear kim var? Bunu okumadınız tamam. Ve bu yüzü neden böyle? Bir pentagon var mı? Salladım arkadaşlar. Bu oyunu kim yaptı? Çocuklar düştü.
Dur. Dünyanın kaç tane ayı var? Bir mi? Kaç nokta var? Bilmiyorum, bunları sallıyorum arkadaşlar. Bu bir de. Aha, 50. Piramitler inşa edildiğinde hangi hayvan yok olmadı? Dodo kuşları, raptorlar, yünlü mamutlar. Yay! Arkadaşlar. Dünyanın kaç tane ayı var? Bir. Evet, zaferimizi topladık arkadaşlar. Bu yüzü isterseniz bakmayın, korkunç şey yapıyorsanız. Arkadaşlar adam toz oldu. Arkadaşlar bu kadar yaşlı olursak tipimiz böyle olacakmış. Öyle diyor oyun. <laughs> Ay, ben de azıcık çocuksu olayım. Azıcık çocuksu biri olayım. Ay ay, kendimi sallamayı unutmuşum arkadaşlar. O kadar yaşlıyım ya. Ay. Hı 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 hı. Hayatımı şu an tekrar yaşıyorum. Iy. Adama bak ya. O bizden yaşlı. Bizden hızlı sallanıyor. Bak ya, şunun karizmatikliğine bak ya. Gözlerim mosmor. Tam göremedim de. Ah be lan. O benim en son yaptığım levelde. 2000 yaşında falandım. Arkadaşlar çok yaşlandık. Uy. Arkadaşlar biz neden duman çıktı arkadaşlar benden. Söndük yani. Duman çıktı. Arkadaşlar birazcık kıvılcım gibi, ateş gibi bir şey oluyor ama ben bunu ateş sayıyorum, tamam mı arkadaşlar? Bu ateş değil. Arkadaşlar bu ne biçim surat Allah aşkına. Kanatlarım çıkmış. Uçayım hatta.
Allah'ım yarabbim. Bu nedir? Bu nedir? Arkadaşlar. Abi bu kadar şey surat yok ya. Gözlere bakın, dişleri gibi aynı. Dişlerini fırçalamamış. Terbiyesiz. Bakın. Dişlerini kahverengi yapmış. İyice kararmış dişleri. Arkadaşlar benim karakter birazcık yoruldu. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.